I'm on fire. You take me higher. Let's break the night and kiss the day. You're my desire.
Bizden bize yolculuğumuzda şimdi bir dünya boks şampiyonuyla birlikteyiz. Fırat Arslan.
Sevgili izleyenlerimiz, bizden bize ekip olarak çok değerli bir konuğumuz var. Kendisi dünya şampiyonlukları var birçok kez. Fırat Arslan yanımızda. Merhabalar Fırat.
Merhabalar.
Fırat diyorum, geçmişe dayalı bir dostluğumuz olduğundan dolayı. Evet, nasıl gidiyor? Güzel bir havada röportaj yapıyoruz. Duygularını alabilir miyiz?
Çok güzel, Allah'a şükürler olsun. Çok güzel bir hava. Stuttgart'ın e, merkezindeyiz ve sizlerle beraber olmama memnunum, mutluyum.
Evet.
Sağ olunuz.
Evet. Ee, biraz kendinden bahsedip birçok seyircilerimiz biliyordur seni Fırat Arslan olarak, şampiyonluklarını da biliyordur. Nerelisin? Kaç yıldır bu mesleği yapıyorsun? Artık bir meslek diyeceğim çünkü profesyonel olarak bu işi yapıyorsun. Ee, ne gibi zorluklar yaşadın? Buradan kısaca bir seyircilerimize anlatabilir misin Fırat?
bin dokuz yüz yetmiş doğumluyum. Almanya'da doğdum. Rahmetli babam Zonguldak Ereğli, yani Zonguldaklıyım. Rahmetli annem İstanbul, asıl İstanbullu. Şimdi işte eşim Bayburt. <laughs> Onu da söyleyeyim.
Evet. <laughs> Evet, bütün ilişki.
Eşim şey yapam. Yani yirmi dokuz senedir boks yapıyorum. Şu an kırk yedi yaşındayım. bin dokuz yüz yetmiş doğumluyum. yirmi dokuz senedir boks yapıyorum. iki bin yedi yılında Türk tarihinin ilk ve tek profesyonel boks dünya şampiyonu olabildim. Bugüne kadar zaten daha da e, tek e, profesyonel boks dünya şampiyonu olacak şeyim. Şu an yani e, Avrupa şampiyonu oldum geçen sene tekrardan. kırk yedi yaşındayım şu an ve yani en yeni dünya sıralamasında şimdi gene bir numara oldum.
Maşallah diyelim ya. Evet.
Cause it's my belt you're bringing. I've tried a thousand tries and now
Fırat Arslan şu sıralar zirvede ve bir dünya rekoruna doğru gidiyor.
Allah'ın izniyle gelecek sene bir kez daha dünya şampiyonluğuna katılmak istiyorum.
Evet.
Onu da alırsam dünya rekorunu zaten kıracağım. İki kere zaten aslında dünya rekorunu kırdım, hakkımı yediler ama her şey yüce Allah'tandır. Biz e, arkaya bakmıyoruz, ileri bakıyoruz ve Allah'ın izniyle bir kez daha imza atıp tarihe e, gençlerimize ondan sonra inşallah, inşallah ondan sonra gençlerimize sıra gelecek.
Evet. Ne güzel. Gurur duy-, gurur verici gerçekten. Evet. Guinness e, Rekorlar kitabına inşallah gireceksin. Peki ilk başladığında zorluklar yaşadın mı? Şimdiki gençlerin her türlü imkanları var. Salonlar var, fitness salonları var. Her türlü ama yine de spordan yoksun yaşıyorlar.
Yani tabii ki e, her e, spor dalında olduğu gibi e, boks sporu da çok zor olduğu için ben de belirli e, zorluklar yaşadım.
on beş Temmuz günü bir şampiyonluk daha yaşamış büyük şampiyon ve bu zaferini on beş Temmuz şehitlerine armağan etmiş.
Tekrar olduğumda on beş Temmuz'da yani bu sene tekrar Avrupa şampiyonu oldum. Ee, o gün zaten bizim için e, çok şey bir gündü. Şehitlerimize armağan ettim e, kazancımı. Ve Türk bayrağını Almanya'da dalgalandırabildiğim İstiklal Marşı'nı çaldım. Hem Alman'ı hem Türk'ünü de çaldım. Çaldırttım yani. Allah şükürler olsun. Yani burada Almanya'da Türk bayrağını dalgalandırabildik. İnşallah seneye dünya şampiyonu nasip olur. Şu an dediğim gibi dünya sıralamasında birinci pozisyondayım. İnşallah bir kez daha dünya şampiyonu olabilirsem gerçekten yani Guinness rekorunu kırmış olup yani
Evet. Dünyada tek bir sporcu bu yaşta, yani kırk yedi yaşında.
benim kiloda, benim siklette en yaşlı e, profesyonel boks dünya şampiyonu oluyorum benim siklette. Zaten iki kere iki bin on iki yılında aslında en yaşlı olmuştum bile kırk iki yaşındayken. iki bin on dört tekrar şey yaptım. İki kere hakkımı yediler. Bunu bütün dünya gördü, medya gördü ama öyle oldu. Ben her şeyi olduğu gibi kabul etmek zorundayım. Allah'ın dediği olur zaten sonunda. Allah şükürler olsun. Bu yaşta daha da yani zirvede olabilmem bile yani ne kadar şükretsem azdır.
Evet, ne güzel. Tebrik ediyoruz. Bunun arkasında büyük bir çalışma, büyük bir disiplin, büyük bir enerji lazım değil mi? Bu enerjiyi nereden aldın Fırat?
Ya sonunda bütün enerjimi, bütün her şeyimi Yüce Allah'tan alıyorum. Allah'a inancımdan yani gerçekten her zaman duamı, zaten duasız benim için bir yaşam olmaz.
Evet, ne güzel. Maçları çıkarken de duayla mı çıkıyorsun? Evet.
Bütün enerjimi Yüce Allah'a olan inancımdan, sevgimden alıyorum. Dediğim gibi ne kadar şükretsem az. kırk yedi yaşında bu formumu tutabilmem bile yani e, tabii ki çalışmak gerekiyor.
Bu, evet.
Sadece duayla olmuyor. Çalışman gerekiyor. E, çalışacaksın, azimli olacaksın, disiplinli olacaksın. Bunların hepsini olduktan sonra, inancın olduktan sonra yani inanıyorum ki bir insan çalışırsa hedeflerine varır. Yani gençlere de, sırf gençlerimize değil, sırf boksta da değil, her konuda yani insan genç olsun, yaşlı olsun bir şey isterse, çalışırsa hedefine ulaşabilir yani.
Evet.
Çalışıp, inanıp azimli olursa arkasında durmak lazım.
Arkasında durmak lazım, sevmek lazım.
Yani ben on dokuz sene sürdü dünya şampiyonu olabilmem.
Evet.
Ben bir arkadaşıma söz verdim dünya şampiyonu olacağım diye. on sekiz yaşındaydım.
Evet.
O, o sıra söz verdiğimde ne söz verdiğimi bile umurumda değil, yani anlamamıştım ne kadar ağır bir söz vermişim. Ama on dokuz sene gene de sözümü tutmak için uğraştım ve sonunda otuz yedi yaşında sözümü tutabildim.
Peki ilk başlarda denildi mi? Yani bu işten sen para mı kazanacaksın, şampiyon mu? Biraz hani eleştiri aldım mı ilk yıllarda?
Yani zaten ilk başladığımda ben dünya şampiyonu olacak dediğimde çok insan alay etti, güldüler. Çünkü aslında on sekiz yaşında bir spora başlayıp o, o spor dalında dünya şampiyonu olmak çok zor. Çünkü aslında geç başladım. on sekiz yaşında aslında bir spora başlayıp daha büyük başarıya ulaşmak çok zor.
Evet.
Aslında on bir on iki yaşlarında başlamış olsam daha belki kolay olurdu ama dediğim gibi ben bu yaşta başladım ve Allah şükürler olsun bana nasip etti.
Hı.
otuz yedi yaşında dünya şampiyonu olabildim.
Evet.
Şu an kırk yedi yaşında dünya sıralamasında bir numarayım. Avrupa şampiyonuyum kendim şu an. Hani çok şampiyonluklar kazanabildim. Kıtalar arası şampiyonu, Avrasya şampiyonu, yani dünya şampiyonu, Avrupa şampiyonu. Dediğim gibi ne kadar şükretsem az.
Evet.
İnşallah bir kez daha başarırım. Ondan sonra işte gençlerime inşallah örnek olabildim. Motive edebildim gençlerimizi. İnşallah ardımdan daha nice gençler yetişir. Yani bir şey söylemek istiyorum. Aslında ne kadar üzücü. Biz Osmanlı İmparatorluğu'ndan kalma Osmanlı torunuyuz. Ve burada yani daha da tek profesyonel boks dünya şampiyonu olmak aslında çok üzücü. Bizde potansiyel olarak, yani kabiliyet olarak binlerce dünya şampiyonu çıkacak potansiyel var.
Fırat, e, geçtiğimiz zamanlarda da e, bir sosyal projeye de destek verdim. Birçok deste- projelere destek veriyorsun. E, bu konuda bir şeyler söylemek ister misin?
Ya sonunda sosyal projeleri elimden geldiği kadarıyla desteklemek istiyorum. Uwe Hück çok değerli bir insan. Sağ olsun. Yani biz e, sakat boks maçında sakatlanan bir genç adam için, otuz beş yaşındaki genç bir adam, üç çocuğu var. Geçen sene sakatlandı ve Uwe Hück bana geldi, dedi ki Fırat dedi, bu arkadaş için bir show maçı yapıp bütün gelirleri onun ailesine şey bağışlayalım mı? Tabii ki olur dedim ve üç hafta evvel bu maçı yaptık. Uwe Hück kendisi Thai bokstan geliyor. Yani şu an elli dört yaşında yanılmıyorsam, elli dört elli beş yaşında Avrupa şampiyonluğu var Thai boks'ta.
Bu arada güzel sunucumuz Seda Sarızeybek'in merak ettiği bir şey var.
Şimdi ben de genç olarak arada bir spora başlıyoruz, bırakıyoruz. Sizin böyle bu motivasyonunuzu nasıl koruduğunuzu öğrenebilir miyim sizden? Nasıl böyle bu azimi koruyorsunuz? Dediniz otuz dokuz sene oldu değil mi? Yanlış anlamadım.
yirmi dokuz sene. yirmi dokuz sene.
yirmi dokuz sene oldu. Bu azimi, bu motivasyonu nasıl kurdunuz? Gençlere biraz bir tarif verebilir misiniz?
Ya önemli olan bence yani öncelikle benim enerjim Yüce Allah'tan, Allah'a inancımdan, ama öncelikle diyorum ki disiplin için çok fazla da aşırı bir şekilde insan demeyecek ya her gün iki saat, az yapsın ama sürekli yapsın. Çünkü iki saat, üç saat antrenman yapıp bunu iki hafta sonra bırakacaksa haftada sırf üç gün yapsın, yarım saatten bir saat arası yapsın ama bunu sürekli yapsın, devamlı yapsın. Yani önemli olan yani sırf bir iki hafta değil, sürekli bir şey yapmak ve e, tabii ki kendini motive etmen lazım. E, bir hedef belirleyeceksin. Hı hı. Bu hedefi de disiplinli e, takip edeceksin.
Quiero rayos de sol tumbados en la arena.